Bismillah diyelim. Biz Erdinç'im onun nasihatlerini ediyoruz. Ee, sanmadan kurtulursak zaten, adı üstü sanmadan çıkarsak sanmamaya başlayacağız. O zaman ne oluyor? Ee, sanmadan çıkan insan doğru ne, hakikat ne, onları öğrenmeye başlıyor. İşte ne diyorduk biz? Gerçek manada tasavvuf terbiyesine giren bir insan, mürşidin terbiyesine girebilen bir insan gerçek manada nasiplenirse evlatları, eşine müdahale ediliyor. Yüce Allah Celle Celaluhu onları da toparlıyor. Peki maksat ve gaye neydi? Hatırla şimdi. Biz bundan önce Müslüman alemin içinde zannediyoruz. Ülkemizi Müslüman biliyoruz. Tabii ki Müslümanız ama gerçek manada hiç alakasının olmadığını, Allah'a ortak koşulan o kadar e, değerler kutsallaşmış ki Ataerk'in sohbetlerini ettim değil mi? Böyle Müslümanlık olmaz bu demiş. Ne olacak peki? İşte biz uyanmaya başlarsak, adı üstü uyanmaya başladık. Süper temiz olamayız. Çünkü yapmış olduklarımızın ne kadar tövbesini de etsek, ne kadar böyle şey de olsa, o artık o yaşamın bize sıraatı çok kuvvetli oldu. Çok bozulduk. Ama ne güzelliği var. Bizden sonraki çoluk çocuklarımız, biz eğer ki gerçekten İslamlaşırsak onlar da İslamlaşır. İşte ne olmuş oldu? Onlar da İslamlaşır. Peki nasıl olacak? Rastgele mi olacak? Hayır. Zaten şuurlanacaksın. Taklidi, taklidi imanın şuurunu elde edeceksin. Tahkike gireceksin. İlmi yakınlık, aynel yakınlık hakikaten zor. Ama bu ilmi yakınlık bilen insana ne yapacak? Çocuğu yetiştirmede Allah ve Resulullah'ın istediği doğrultuda olmasını e, ne yapacak insan? Dikkat edecek. Değil mi? İslamlaşma böyle oluyor. Sonra o çocuk bizden daha temiz olmuş, olacak. Bir de Allah bize nasıl hidayet vermişse ona da hidayetine verdiği zaman işte o zaman onun örneğin durumu daha güzel olacak. Ve onun çocuğu da öyle olacak. Ta ki saflaşana kadar. Yani artık aile hidayetli bir aile olduğu zaman Allah Celle Celaluhu bunu yaratacak. Artık o nesil, nesil yani sonraki nesiller tertemiz olacak. Ama ne? İçinden çıkabilir. Her çocuk, her torun yani illa hepsi İslam üzerine olmayacak. Ama lakin bak ne güzel şeyler öğreniyorsun. İşte o zaten kıymetli. E şimdi ama insan sanıyor ya, çocuğuna, eşine İslam terbiyesi yönünde çok zayıf. Zaten kendisi aldanmadan çıkamamış. Sana, sanma üzerine yaşıyor insan. E sandığı zaman otomatikmen düzelen bir şey yok.
Tabii ki eski geldiği durumdan daha iyi durumdadır. O tamam, o var. Ama hakikat de burada böyledir. İşte mesele gaye, e, kalbin çalışması gerçek manada, yani sanılan e, derecede değil. Hakika manada Müslümanlaşmak lazım. Hani böyle öteki türlü e, zaten hidayetten önceki bir duruma dön. E, biz bu toplumun içinde değil miydik? Yani günahkarlarla birlikte olduğumuz zamanlar aşikar Allah'a günahın orta olduğu masalarda değil miydik? E o zaman da Müslümandık. Değil mi? Şimdi ama bak nasıl bakıyoruz. İyi ki o halde ölmemişiz diyoruz bak. E bu böyledir. Ama işte mesele bizim İslamlaşmamız. Biz İslamlaşabilirsek, bizim kalplerimiz, letaiflerimiz çalışırsa, iman nuruyla kuşanmaya başlarsak, o zaman kalbimize ne akacak? İlim akacak. E zaten işte Allah Celle Celaluhu o zaman zaten seni desteklemiş oluyor. E seni Allah desteklediği zaman ne yapacak? E seni sevdi. Senin sevdiğini de sevecek. İstisna var mı? Vardır. E şimdi bakıyorsun Veliullah mürşitlerin aile yapılarına nasıllar? İşte aynı böyleler. Böyleler. Onlar Allah'ın dinine hizmet ettikleri için ailecene bak ne hale geldiler? Tertemiz. Ne güzel yaşıyorlar. Millet haset ediyor, kıskanıyor. Milletin sorunu. Çünkü insanoğlu aldanı, aldanıyor. Zaten yani namazda aldananları görüyoruz biz. Zikirle aldananları görüyoruz. Bunları bize Allah gösteriyor, öğretiyor. E bu böyledir. Ya o bana işte bilmem ne, bu bilmem ne. E zaten gerçekten irşada girdiği zaman operasyonları anlatmıyormuş. İnsan Allah Celle Celaluhu bak nereden çekiyor. Bütün dostlarından uzaklaştırıyor. Yeri geliyor ailesinden, akrabasından uzaklaştırıyor. Neden yapıyor bunu? E sahabeler öyle yaşadı. E Veliullahlar da öyle yaşadı. Öyle yaşıyorlar. İşte biz de öyle olabilirsek, hani onu makam olarak değil, derece olarak değil, ha, yaşam. Yaşam olarak onlara benzersek, işte o zaman Allah Celle Celaluhu bize yardım edecek. O zaman hoş olacak, o zaman güzel olacak. Şimdi sanmayla takılıyoruz. Ama uyanırsak elhamdülillah Rabbil Alemin çok şeyler değişecek. Gelelim, insanın yaşı geçtiği için ister iman etsin, ister iman etmesin. Hiç fark etmez. İnsan mı? Tabiatı belli. Yani yaşayacakları hayatı belli. Bedenin hükmü var. İçindeki insanın hükmü var. İçindeki insan esfelin beden diyelim yaşlanıyor. O beden kardeşim otomatikman içindeki insan da esfelin olduğu için bedenin hükmü gerçekleşiyor. Güçten güç kaybediyor.
Yani beden isyankar değil. İnsan isyankar. Beden e, tabiatını yaşıyor. Gücünü kaybetmeye başlıyor, neşeleri azalıyor, neşeleri azalıyor, ne bileyim böyle hastalıklar çoğalmaya başlıyor, hal ve hareketleri ağırlaşıyor. Bedende bir sıkıntı yok. Beden Rabbini biliyor. Beden Rabbinden emir alıyor. E peki içindeki insan işte hikaye burada başlıyor. İçinde selim varsa çıldırıyor. İçinde emmare varsa şaşkın. Gocunuyor. Çünkü neden? Varlık iddiası, benlik iddiası neydi hatırla? E beden işte. Nefis ancak bedenin dışında görünmesi lazım. Yani kişi e, neydi? Levvameyle başlayan yolculuğunda ancak bedeni bu şekilde anlayabilir, idrak edebilir. Şimdi işitince olmuyor ki. Çünkü neden? Nefisin terbiye görmedikten sonra nefis, e, ilim sana bir fayda vermiyor. Bil, bilmen çoğalıyor. E bugün örneğin şimdi e, televizyonlarda profesörler, onlar bunlar, bilgililer var değil mi? Neyine yarıyor? Neye yarıyor? Dünyevi işinden başka neye yarıyor? Hiçbir şey. İşte dini hayat, tasavvuf hayat bir insanın iliklerine kadar işlemiyorsa, iman çünkü bir nurdur, kalbe girecek, o gelişecek, o kuvvetlenecek ki insanın olsun. İşte iliklere kadar o zaman İslamlaşıyor insan. Veliullah diyoruz ya. Biz Veliullah değiliz ki. Ama nefsimiz Veliullah tribi yapıyor. Neden? Anlattık yüz kere. Tuzağa düşmüş, avama bakıyor, cahillik var. Gerçek manada ıslaha girmemiş. Bunları anlattık. Ama tabii bunu e, nefis kabul edecek mi? Etmeyecek. Ama hakikat değil mi bunlar? Hakikat. İşte bunlara ulaştığın zaman beden bedenin olduğunu zaten senin olmadığını zaten insan biliyor. O zaman çok şoka girmiyor. Çünkü neden? Nefsini biliyor. Meselenin nefis ruh olduğunu biliyor. Ölüme imanı kuvvetleniyor. Yani kabir deyip de geçiştirmiyor. Kabirde neler yaşayacağını bilebiliyor. Başına neler gelebileceğini artık bilebiliyor. İnsan hakikate doğru böyle geldiği zaman zihniyeti değişiyor. Ne anlattık? Tezkiye, terbiye, değil mi? Tezkiye, terbiyeyi anlattık mı? Anlattık. Her geçen gün insan zihinsel değişiyor. Öteki türlü insan bedensel değişiyor. Zaten şeytan en çok neyle aldatıyordu? İbadetle. Bedeni ibadetten insan anlatıyor, aldatıyordu. Adam ne yapıyor? Aa, saçım aklandı, sakalım beyazlandı. Demek ki Allah'ın da beyazlandı. E çok basit bir aldanma.
Hep namaz kılıyor, namaz kılanlardanım diyor. Çok kolay bir aldanma. Allah bedeni emrediyor, bedeni kılıyor. Ama arkadaş ne yapıyor? Kendince öyle yapıyor kendince. Allah muhafaza etsin. Allah cennete korusun. Alışkanlıklar. Tezkiye neydi? Bir şeyin değişimi. Değil mi? Bir şeyin değişimi. Nasıl? Kötü bir şeyin iyi bir şeye değişmesi. Ya da örneğin diyelim ki hidayetli bir adam delaleti satın yiyor. O da tezkiye oluyor. Güzellikleri kaybediyor. Ya insan güzellikleri kaybeder, kötüleşir. İslam fıtratıyla insanlar yeryüzüne gelmiyor mu? İsterse Budist'in çocuğu olsun, Müslümandır o çocuk. Sonra ne oluyor peki? Budistleşiyor. E bizde de böyle. Biz de tertemiz geldik ama ailemizin İslam'da, İslam, gerçek İslam'dan uzak oluşu, ataerkin oluşundan dolayı gerçek İslam'dan uzaklaştık. Böyle hakikatler bunlar. Bunları kabul etmek zor. Aldandığın zaman Allah muhafaza etsin. Aldananlar ne diyoruz? İşittiği zaman, dinlediği zaman ne diyorlar? Ben bunu gayet güzel anladım. Çok güzel söyledi adam. Bitti bu kadar. Peki ilim ne diyor? Aynı bunu söylüyor işte. Öyle söyleyecek ama diyor. Anlamayacak. Peki nasıl oluyor bu? Çünkü niye? Yapısı, yani zihin yapısı, kalbi yapısı bu ilimi alamaz. Alamaz. İşte bak bunları bak nereden öğreniyoruz? Aldanmadan çıkmasak bunlar niye bize gelsin? Hadi bize geliyor, niye başkasına gitmiyor? Çünkü neden? Bir kalp düşünün ya da bir insan düşünün. Radyo dinleyecek değil mi? Ne yapar? Bir düşünelim. Elleriyle bir kanalı açar. Aynı anda o kanalı kaç kişi açmışsa kalpler oraya dönmüş. Aynı şeyi dinliyorlar kardeşim. Maneviyat da öyle. Kalp sultana dönmesi şartı var. Sana, sandığın zaman ne oldu? Sanıyorsun. Bağlandım zannediyorsun. Oldu mu? Olmuyor. Neden? İşte insan anlatıyor burada. Olsa aynıları ne sen de dinlersin. Sultan F M'e bağlandım ben şimdi örneğin. Sultan F M'de dinliyorum. Oradan yayındayız diyelim. Siz de Sultan F M'e bağlı olduğunuzu zannetmiyor musunuz? Sanmıyor musunuz? Öyle. Peki niye aynı yayını dinlemiyoruz? Demek ki e, bağlı değilsiniz. Demek ki aynı yayını frekansta değiliz. Bu böyledir. Bir Veliyullah'ın bağlandığı Rabbi Rabbil Alemin F M'e ve biz de ona bağlı değiliz. Bak ne kadar e, net. Tribe girmeye gerek yok. Kendimi aklamaya gerek yok. Masuma yatmaya gerek yok. İşte cahil ahmak hemen siner, masumu bat yapar. Yapamıyorum, edemiyorum. Aynı varlık tabii insan yapıyor diyor. Sen niye yapamayacaksın ki? Yapamıyorum demek bana Allah yaptırmıyor demek.
Hakikati budur. Yapamıyorum yok. Ya yapmıyorsun ya yaparsın. Bu kadar basit. Neden delil veriyor bize Allah Azze Celle Celle? Korkun vardır illa mübarek. Korkunun üstüne gider misin, kaçar mısın? Ha, dürüst olun. Ben giderim diyen psikopatlar çıkar. Şimdi diyelim ki pitbull falan köpeği sevmem. Şurada görsem diyelim hırmır yapıyor. Niye gideyim ben onun üstüne ya? Akıllı vermiş Allah ya. Hani akıllı insan gitmez. Ama içimizde akıllı insan çok az olduğu için ben giderim, ben yaparım diyenler var. Onlar zaten esfelin yapılı insanlar. <coughs> Dürüst değiller. Bu yayınlardan da hiç haberleri yok. Direkt şeytana bağlı, ondan dinlerler. Ama asla inandıramazsın. Asla. İşte böyle. Şimdi ne yapıyor akıl? Tehlikeye gitmiyor. Ve mübarek imanı tehlikeden bahsediliyor ama gidiliyor. Aynı insan değil mi bu aynı? Teki farklı işte, işte nefs. Nefis insanın aklını ne yapmış? Eline almış. Nefis dünya ehli değil mi? Evet. Ondan korkudan şey yapıyor işte, gitmiyor. Ondan dikkat ediyor. Aman diyor başıma iş gelmesin. Hep ondan. Keyfi kaçmasın diye. Dünya ehli. Aynı nefis ahiret ehli değil işte. E mutmainleri anlatıyoruz. Mulhimeleri, levameleri anlatıyoruz. İşte aynı insan ama nefis farklı artık. Farklı nefisler. Nefisler farklı. Aynı değil artık. Şekil insan. Kalpler, işler aynı değil. Bu iş böyledir. Bu iş böyledir. Bu nasihat böyle kalbe ancak Allah Celle Celaluhu muradıyla akar. Mürşidin üzerinden. Sultan Efendi dinleyeceksin, rahat edeceksin. Sultan Sani çok cömert. Sultan Sani e, şu anda bütün dükkanların kapısını açmış. Bütün dükkanları. Zaten İrşad'da yeni bir şeyh, evvelki şeyin e, müritlerini emanet olarak bilir. Ona göre ne yapar? Dükkanların kapısını dibine kadar açar. Şeyhim de başaramadılar, şimdi başarsınlar diye. Böyledir. Sultan Sani farklıdır. Bu kapının ikinci sultanıdır. Çok farklıdır. Ama insan tabi bunlara ulaşamayınca, o zihni aklına tabi olunca dünya ehli olduğunu kabul eder mi? Etmez. Etmez. E ama akıllı gösterdiler, dünya ehli olduğunu gösterdiler. Bu hakikatte değişmez. Ancak teslim olanlar kazanır. Ancak çamura yatmayanlar, masuma bürünmeyenler, böyle salağa yatmayanlar kazanır. Allah dürüstü sever. Günahkar olsun, dürüst olsun. Çok bilmişi sevmez. İddia eden Allah sevmez. Rabbil Alemin'i de tanımak, bilmek lazım.
Kişi şimdi kendince zan yap. O zanı, o zanı kendine bağlar. Allah'ı bağlamaz. Allah o zannı illa kabul edecek diye bir kaide mi var? Sen çabalarsın, çalışırsın, yayına bağlantılı bir insan olursun, tamam. Baş tacısın. Baş tacısın. Ama yayına bağlan, yayına bağlayana bağlanan insan olacaksın. Öteki türlü olmaz. Oluyor mu? Olmuyor. Olmuyor kardeşlerim. Yıllardır yaşıyoruz biz bunu. Olmuyor. Neden? İnsan aklına güveniyor, akılla seçtiği için gönüllü kaybediyor. Bu yol gönül yoludur. Kalbi Allah atar, insan samimi olursa hidayetini delalete satmaz. Yani ya Rabbim ben günahkarım diyen bir insan seçilmiş duygularına giriyorsa e geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sırf bu itikat, bu seçim insanı sapık yapıyor ya. Sırf bu, sırf bu. Bunun gibi niceleri var, sohbetlerde anlatıyoruz. Hem aldan hem tercihini kötü yap, sonra da ağla sızla. Ama öyle olacak. Ölüm geldiği zaman da öyle olacak. Çünkü bunlar kitaplarda yazıyor. Ölüm geldiği zaman o müjdeler benim olacak zanneden adamların hepsi korkutularak korkacaklar. Hatta ne diyecekler? Bize bir vakit ver. Bize bir zaman ver. Bize bir vakit ver. De, demeyecekler mi? E diyecekler. Değil mi? Öyle, evet böyle. Gördük mü şimdi? Ne oldu? Böyle oldu işte. Gerçek bu çünkü. İstesek de istemesek de hakikatimiz bizim bu. İsteyen kabul eder, mutlu olur. İsteyen etmez, daralır, buğz eder, isyan eder. Yapacak bir şey yok.